Şu an Parthenon'a bakıyoruz. Burası Tanrıça Athena'ya adanmış olan son derece büyük mermerden yapılmış bir tapınak. Atina şehrinde, şehre ve Ege Denizi'ne yukarıdan bakan bir kayalığın üstündeyiz. Tapınağın yapıldığı dönemde Atina çok sayıdaki Yunan şehir devletlerinden biriydi. Bu şehir devletlerinin hemen hemen tümünde bir adet Akropolis bulunuyordu. Akropolis, şehrin içinde kale ile korunan tepe anlamına geliyor. Her şehirde bir Akropolis var. Çünkü sonuçta bunlar savaş halinde olan şehirler. 5. yüzyılda Atina şehir devletlerinin en kuvvetlisiymiş ve Parthenon da işte bu dönemde yapılmış. Bununla beraber bu bölge savunma amaçlı olmaktan ziyade dinsel amaçlı bir bölge haline gelmiş. Bu yapı sadece demokrasinin doğuşunun sembolü haline geldiğinden değil, aynı zamanda mimari ögelerindeki rafinelik dolayısıyla da son derece büyük bir etkiye sahip olmuş. Bu yapının inşa edildiği 5. yüzyıl, yüksek klasik mimari dönem olarak kabul ediliyor. Ve Batı medeniyetinin tarihinde bundan sonraki dönemlerde sağlanan gelişmeler mükemmel olarak kabul edilen bu dönemle karşılaştırılıyor. Batı'da bu tarz pek çok yapı olduğunu fark etmemek mümkün değil. Mesela Washington DC'deki bazı binalarla bu yapı arasında da önemli benzerlikler bulunuyor. Bu benzerlik tabii ki tesadüfi değil. Sonuçta Parthenon demokrasinin doğduğu yerdi. Sınırlı bir demokrasi olsa da demokrasinin temellerinden söz ediyoruz. 5. yüzyılda Atina'da giderek daha fazla sayıda kişinin yönetime katılmasını sağlayacak bir dizi reform yapılıyor. Bu dönemde şehirde 300-400 bin arası kişinin yaşadığı düşünülüyor. Bunlardan sadece yaklaşık 50 bini vatandaş olarak kabul ediliyor. Eğer bir kadın veya köleyseniz bu demokratik deneyime katılamıyorsunuz. Yani çok sınırlı bir demokrasi fikrinden söz ediyoruz. Bu yapı Athena'ya adanmış. Aslında şehir de ismini bu tanrıçadan alıyor.
Ha, buna ilişkin bir de efsane var. İki tanrı bu şehrin koruyucusu olmak için birbirleriyle rekabet ediyormuş. Bunlar Poseidon ve Athena'ymış. Poseidon deniz tanrısı. Athena'nın ise pek çok yönü var. Bilgelik tanrıçası. Savaş stratejisiyle de alakası var. Ayrıca bir şeyler yaratmak için gereken zeka ile de bağlantılı olan tanrıça. Evet, bu tanrıların her ikisi de şehre birer hediye vermiş. Şehir halkı bu iki hediyeden birini seçmeliymiş. Poseidon bir kayayı ortadan ikiye ayırmış ve bu kayadan deniz suyu fışkırmaya başlamış. Bu denizcilikteki üstünlüğü sembolize ediyormuş. Athena ise hediye olarak bir zeytin ağacı vermiş. Zeytin ağacı refahın ve barışın hüküm sürdüğü toprakları temsil ediyormuş. Atinalılar Athena'nın hediyesini seçmişler. Bu arada Atinalılara göre Poseidon'un çatallı mızrağını tapınakta gördüğümüz bu noktaya vurduğuna inanılıyor. Athena'nın hediye ettiğine inanılan zeytin ağacı ise burada gördüğümüz ağaç. İşin aslını isterseniz bu zeytin ağacını günümüzde yaşayan Atinalılar buraya tekrar dikmişler. Evet, şimdi biraz da yapıdan söz edelim. Bir Yunan tapınağını düşündüğümüzde aklımıza gelen yapı şekli budur. Ancak yapının stili oldukça özgün. Bu Dorik stilde bir tapınak. Ayrıca İyon stilinden de bazı ögeler içeriyor ki bunlara daha sonra değineceğiz. Dorik özellikleri belirlemek gerçekten oldukça kolay. Sığ yivlere sahip hacimli sütunlar ve düşey çizgilerle bunu ayırt edebilirsiniz. Bu sütunlar doğrudan tapınağın stylobat denen zemini üzerine oturur. Tepede ise sütunlar oldukça basittir. Abaküs olarak adlandırılan dikdörtgen formlu bloğa geçişte çan formlu kısa bir genişleme görüyoruz. Bunun hemen üstünde ise triglifler ve metoplar var. Tabii bu yapının geçmişte heykellerle kaplı olduğunu belirtmeliyiz. Metoplarda heykeller vardı. Alınlıkta heykeller vardı. Ve daha önce örneğine rastlanmayan bir şekilde gördüğümüz bu dış sütun sırasının iç tarafında binanın dört cephesi boyunca uzanan bir friz vardı. Bu İyon stiline özgü bir özelliktir. Sanat tarihçileri bu binanın Dorik ögelerle İyonik ögeleri nasıl harmanladığına sıklıkla değinirler.
Aslında tapınağın içinde de batı tarafında iyonik düzende yapılmış 4 sütun vardı. Atinalılar dini bir geçit töreni veya bir festival için kutsal yoldan yürüdüklerinde tapınağın batı cephesine varırlardı. Sonra kuzey veya güney yönünde tapınağın etrafından yürüyüp doğudaki girişe ulaşırlardı. Girişin tam üstünde yer alan alınlıkta Athena ve Poseidon'un Atina şehrinin koruyucusu olmak için rekabet etmelerini anlatan öykünün resmedildiği heykeli görürlerdi. Hemen iç kısımdaki frizde de, en azından yorumlardan birine göre, vatandaşlar Tanrıça Athena onuruna yapılan dini geçit töreninde tasvir edilmiş olan antik Yunan halkını, yani kendilerini görürlerdi. Bu aşağıdan yukarı tırmanarak ulaştığınız, önüne gelince de ancak etrafından dolaşıp içine girebildiğiniz bir yapıydı. İçeride Tanrıça Athena'nın devasa boyuttaki bir heykeli bulunuyordu. Bu heykellerin tümünün usta heykeltıraş Fidias tarafından üretildiği düşünülüyor. Bence bu yapının en muhteşem bölümlerinden biri metoplar. Metoplarda doğrudan veya metaforik şekilde farklı düşmanlarla savaşan antik Yunanlar resmedilmiş. Yunanlar Amazonlarla savaşırken, Yunanlar Truvalılara karşı, Lapitlerle Sentorlar savaşırken ve Devler Savaşı, yani Yunan tanrıları devlere karşı savaşırken. Bu savaşların tümü Yunanların ve Atinalıların üstünlüğünü ve kazandıkları zaferleri vurgular. Yani bunlar medeniyetin barbarlığı yenmesi veya rasyonel düşüncenin kaosu yenmesi gibi düşünülebilir. Bu binanın anlamı tam olarak budur. Bu yapı bu bölgede inşa edilen ilk Athena Tapınağı değil. Doğu tarafa doğru biraz sağa baktığımızda daha eski bir Athena Tapınağı olduğunu görüyoruz. Bu eski tapınak Pers istilası sırasında yok edilmişti. Athena Tapınağı'nın yıkılması Atinalılar için son derece moral bozucu bir darbe olmuştu. Atinalıların Parthenon'u yaratırkenki düşünce yapısının şekillenmesinde Pers Savaşı'nın büyük etkisi olmuştu. Atina işgal edilmişti ve bunun ötesinde Persler Akropolis'i, kutsal yerleri ve tapınakları yağmalamışlardı, binaları yakıp yıkmışlardı. Atinalılar eski tapınağın yıkıntılarını asla kaldırmayacaklarına yemin ettiler. Böylece olanları sonsuza kadar hatırlayacaklardı. Ancak bir nesil sonra yıkıntılar kaldırıldı. Perslerle barış sağlanmıştı. Zaten bazı sanat tarihçilerine göre Atinalıların yeminlerini bozma sebebi de buydu.
Sonra da Atinalıların lideri olan Perikles çok büyük ve pahalı bir yapılaşma süreci başlattı. Sanat tarihçileri Atinalıların bu yapıyı inşa edebilmek için gereken mali gücü Attik Delos Birliği olarak bilinen Yunan Şehir Devletleri Birliği'nin lideri olması sayesinde elde ettiğini düşünüyorlar. Diğer şehir devletleri Perslere karşı korunmaları karşılığında Atina'ya bir tür vergi ödüyorlardı. Ancak Perikles hazineye gelen bu vergilere el koydu ve bu parayı Parthenon'u inşa etmek için kullandı. Bu Yunan Şehir Devletleri Birliği, hazineleri, vergi paraları ve ödenen haraçlar başlangıçta Delos'ta bulunuyordu. Attik Delos Birliği ismi de zaten buradan geliyor. Fakat Perikles bu hazinenin Atina'ya taşınmasını ve hazinenin Atina'da Athena Tapınağı'nda korunmasını sağladı. Tapınaktaki Athena heykeli altın ve fil dişinden yapılmıştı. Fidias, eğer para gerekirse Athena heykelini süsleyen çok büyük miktardaki bu altının eritilebileceğini söylemişti. Bu heykel artık var olmadığına göre birilerinin bunu gerçekten yapmış olduğunu biliyoruz. Şimdi bu binanın eskimiş ve beyaz olduğunu unutarak renkli ve kullanılan bir bina olduğunu hayal edin. Burası hazinenin saklandığı binaydı. Dolayısıyla son derece değerli pek çok şeyle dolu olduğunu düşünebiliriz. Aslında burada neler saklandığına ilişkin olarak bize verilen kayıtlar da var. Tapınakları, kiliseleri ve camileri genelde sadece ibadet etmek üzere içine girilen mekanlar olarak düşünürüz. Oysa Antik Yunan dini inancında durum tam olarak böyle değilmiş. Genelde dışarıda bir mihrap var. Burası sunak olarak kullanılıyor. Tapınak ise tanrı veya tanrıçanın evi olarak kabul ediliyor. Fakat Parthenon'da sanat tarihçileri mekanın dışında bir sunak bulamıyorlar ve bu sebeple binanın farklı bir amaç için kullanılmış olabileceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla bu konuda verdikleri cevap, buranın hazine binası olarak kullanılmış bir yapı oldu. Yapı ayrıca sembolik bir işleve de sahip. Bu tepenin üstünde bulunuyor. Şehrin her tarafını gören bu inanılmaz güzellikteki manzaraya hakim. Dolayısıyla yapı aynı zamanda şehrin zenginliğinin ve gücünün de bir sembolü. Yapı Athena için yapılan bir hediye. Koruyucu tanrıçanız için bir hediye yaptığınızda ziyaretçilerin tanrıçanın evinden ve içeride bulunan tanrıça tasvirinden çok etkilenmesini istersiniz. Ayrıca bu herhangi bir tanrıça da değil, bilgelik tanrıçası.
O yüzden bu tapınak, insanoğlunun dünyamızı matematiksel yolla kavraması ve daha sonra bunu ifade etmesi açısından son derece uygun bir yapı. İktinos çok üst düzey bir matematikçiymiş. Bundan önceki arkaik dönemde de Yunanların ideal orantılarla ilgilendiğini biliyoruz. Örneğin Pisagor. Heykeltıraş Polykleitos ve yaptığı Doriforos heykeli de mükemmel orantıları ve uyumu arayan, bunu yaparken de matematiği temel alan örneklerden bir diğeri. Aynı mükemmeliyetçi yaklaşımı bu yapıda da görüyoruz. Aslında gördüğümüz mükemmellik bir yanılsama. Bir dizi küçük distorsiyon bizim yapıyı mükemmel gibi görmemizi sağlıyor. Yani antik Yunanlar insan gözünün algılamasındaki distorsiyonu biliyorlar ve görsel mükemmelliği sağlamak için buna göre ayarlama yapıyorlar. İnanması güç olsa da matematik bilgileri ve inşaat becerileri bu hassas ayarlamayı yapabilecek kadar gelişmiş durumdaymış. Taşların her biri yerine tam olarak oturacak şekilde kesilmiş. Bu binaya baktığımızda düz çizgilerden oluştuğunu ve pek çok dik açı bulunduğunu varsayarız. İşin aslını isterseniz bu binada pek de dik açı yok. Bu küçük sapmaların bir başka açıklaması daha var. Bu sapmalar binaya dinamizm duygusu katıyor. Eğer bu küçük sapmalar olmasaydı bina katı ve cansız gözükecekti. Oysa adeta canlı gibi duruyor. Yunanlar sanat tarihçilerinin entasis olarak adlandırdığı fikri daha önce de kullanmışlardı. Entasiste sütunlar ufak ayarlamalarla merkeze doğru biraz bombeli oluyor. Sonuçta bu aslında yeni uygulanan bir teknik değil. Ancak bu yapıda daha önce eşine rastlanmamış derecede zarif şekilde uygulanmış. Örneğin dorik bu sütunların giderek inceldiğini görüyorsunuz ve bunun düz bir çizgi olduğunu varsayıyorsunuz. Ancak Yunanlar organik bir form verebilmek için çok hafif bir düzeltme yapmışlar. Binanın ağırlığı bu şişkinlikle kendini ifade ediyor gibi. Sütunun tabandan 1/3'lik yüksekliğinde bombe verildiğini görüyoruz. Bu yapıda sütunlardan her biri sadece 1,75 santimetre bombeli. Sütunun yüksekliğini düşünürseniz bu gerçekten çok çok küçük bir düzeltme. Peki, Yunanlar bu binayı nasıl yapmışlar? Mermer bloklar inşaat alanına getiriliyormuş. Önce tabanı ve tepesi dikkatli şekilde yontuluyor, daha sonra bunların arası şekillendiriliyormuş. Sütunlardaki bu küçük düzeltmeyi sadece düşey yönde değil, ayrıca binada yatay olarak da görüyoruz. Sıra halindeki sütunların ortak zemininin, yani tapınak tabanının da düz olduğunu varsayıyoruz. Ancak aslında düz değil.
Yağmur suyunun yüzeyde birikmemesi ve rahatça akabilmesi için kenarlar merkezden daha alçak olacak şekilde yapılmış ama çok çok az alçak. Tapınağın uzun kenarı boyunca merkez sadece 11,1 santimetre daha yüksek. Tapınağın kısa kenarında ise doğu-batı yönünde merkez sadece 6 santimetre yükseliyor. Enteresan bir şekilde gözümüz bunu tamamen düz bir çizgi olarak algılıyor ve biz bunu tam olarak düz gibi görüyoruz. Öte yandan sütunların tümü biraz eğimli duruyor. Ayrıca sütunların birbirine eşit uzaklıkta olduğunu varsayarsınız. Ancak işin aslı şu: merkezde bulunan sütunlara kıyasla köşelerdeki sütunlar birbirlerine biraz daha yakın. Mimarlık tarihçileri bunun sebebi olarak köşedeki sütunun aslında bir şey taşımaması hipotezini getirmişler. Bu sütundan bir şey geçmiyor. Dolayısıyla daha az önemli. Eğer bu sütunu yanındakine biraz daha yakın yapabilirsek tüm binada yoğunluğun eşit dağıldığı hissini verecek. Tabii bu arada köşelerdeki sütunları daha yakın yerleştirmek yukarıdaki katlarda sorunlara yol açmış. Dorik düzenin kurallarından biri bir sütunun merkezinin tam üstünde veya her sütunun arasında bir triglif olmasıdır. Şimdi hatırlayalım, triglif neydi? Yunan mimarisinde friz üzerindeki metoplar arasında kalan üç yivli süs. Ayrıca trigliflerin tam köşelere denk gelmesini istemişler. Böylece binanın köşesindeki trigliflerin birbirine bitişik olması sağlanmış. Aslında sütunlarınızı daha yakın yerleştiriyorsanız bu sorunu çözebilirsiniz. Bu trigliflerin arasındaki metopun esnemesini önleyebilirsiniz. Ancak sütunlar birbirine bu kadar yakın yerleştirilmiş olduğu için problem bunun tam tersiymiş. Yani köşelerdeki metoplar zayıf ve yetersiz olacakmış. Fidias, İktinos ve Kalikrates isimli mimarlarla birlikte aynı sütunlar arasındaki boşluklar gibi metoplara da merkezde geniş olup kenara doğru darlaşan heykeller yerleştirmiş. Metoplar köşelere doğru giderek daha ince hale geliyor. Ama eğer ölçmezseniz bu değişik algılanacak boyutta değil. Binanın genel orantıları matematiksel olarak x eşittir y çarpı 2 artı 1 olarak ifade edilebilir. Önde 8 sütun, kenarlarda ise 17 sütun görüyoruz. Bu oran aynı zamanda sütunlar arasındaki boşluklar ve sütunun çapına olan ilişkisi için de kullanılmış. Binanın tamamında matematiksel hesaplamalardan yararlanılmış.
Eğer yapının planına bakarsak, dört tarafta da dış sütunlar olduğunu görüyoruz. Doğu ve batı ucunda aslında çift sıra sütun var. Uzun kenarlarda ise sütunların iç tarafında kesme taştan yapılmış bir duvar bulunuyor. Odalara sadece doğudan ve batıdan girebiliyorsunuz. Batıda içinde iyonik düzende dört sütun bulunan daha küçük bir oda var. Doğudaki oda ise daha büyük ve burada anıtsal büyüklükteki Athena heykeli bulunuyormuş. Yapı gerçekten çok ilginç. Yaklaşık 12 metre boyunda olan bu heykeli içine yerleştirecek yükseklikte bir kasa yapmak için oldukça özgün bir sistem kullanmışlar. Sütunlar U formunda ve iki katlı olarak yerleştirilmiş. Dorik düzendeki bu sütunlar tanrıçanın heykelini çevreliyormuş. Bu heykel günümüzde kayıp. Ancak bina da neredeyse kaybolmak üzere. Burada Batı kültürünün mimarlık tarihindeki en büyük trajedilerinden biriyle karşı karşıyayız. Bu bina 17. yüzyıla kadar ayakta kalmayı başarmış. Yani yaklaşık 2000 yıl boyunca son derece iyi durumdaymış. Ama maalesef modern çağ olarak düşünebileceğimiz 17. yüzyılda bina bir harabe haline gelmiş. Bildiğimiz gibi burası ilk olarak Athena için yapılmış bir antik Yunan mabediydi. Sonra bir Yunan Ortodoks kilisesi oluyor. Daha sonra Roma Katolik Kilisesi olarak kullanılıyor. Ve daha sonra da bir cami olarak kullanılıyor. 17. yüzyılda Yunanistan'ın hakimi olan Osmanlılarla Venedikliler arasında bir savaş yaşanıyor. Venedikliler, Osmanlıların askeri mühimmatı saklamak için kullandıkları Parthenon'a saldırıyorlar. Bu saldırıda binanın içindeki barut patlıyor ve Parthenon harabe haline geliyor. Bunun üzerine bir de yaraya tuz basılıyor ve 18. yüzyılda Lord Elgin tapınaktan dökülen heykelleri almak ve bunları İngiltere'ye götürmek için Osmanlılardan izin alıyor. Fidias'ın muhteşem heykellerinin önemli bir kısmı günümüzde Londra'da bulunuyor. Yunanistan kısa bir süre önce Akropolis'in bulunduğu tepenin hemen alt tarafında özellikle bu heykelleri ev sahipliği yapacak bir müze inşa etti. Yunanlar eğer bir gün İngilizler geri verirse bu heykelleri almak istiyorlar. Kimilerine göre Lord Elgin'in almaması durumunda heykeller daha fazla zarar görmüş olabilirdi. Dolayısıyla aslında onun sayesinde heykellerin korunmuş olduğunu öne sürüyorlar. Ancak gelecekte neler olur bilinmez.
Hatırlarsanız bir teoride bu binanın Attik Delos Birliği'nin hazinesinden el koyulan paralarla yapılmış olduğunu öne sürüyordu. Dolayısıyla binanın aslında kime ait olduğuna ilişkin olarak da uzun süredir devam eden çeşitli iddialar var. Ege Denizi'ne, arkadaki adalara ve dağlara bakan Akropolis'in yakınında dururken, Parthenon'un içinde bu sütunların arasında olduğumu hayal etmekten kendimi alamıyorum. Günümüzde maalesef bunu yapamıyoruz. Zira yapı ciddi bir tadilattan geçiyor. Etrafta vinçler ve binanın yıkılmasını önlemek için kurulmuş olan yapı iskeleleri var. Ama bir düşünün. Eğer orada duruyor olabilseydik, acaba neler hissederdik? Bu yapıda teorik ve fiziksel olanın arasında güzel bir denge var. Günümüzde biz ilahiliğe nasıl önem veriyorsak, Antik Yunanlar da matematiğe aynı derecede önem veriyorlarmış. Matematiğe verdikleri önemin günümüze yansıması da bu binada en muhteşem haliyle gözlemleniyor. Parthenon, Atina şehrinin koruyucusu olan Athena'ya yapılan bir sunu. Ama aynı zamanda insanoğluna, Atinalılara, onların dehasına ve modern dönemi de düşünürsek, genel olarak insan ruhuna saygıyı göstermek için yapılan bir anıt diye düşünüyorum.